Arsenal mı Chelsea mi? Raya mı Sanchez mi?
Raya.
Çok net David Raya.
Raya.
Raya diyorum.
Saliba mı Colwill mi?
Saliba bence.
Kusura bakma Colwill, Saliba.
Bence Saliba.
İkisi de çok iyi stoperler ama ben Saliba diyeceğim.
Cucurella mı Calafiori mi?
Calafiori.
Net Cucurella.
Calafiori'nin çok maçını anlattım. Ta Basel'den bu yana. Cucurella da muazzam bir Avrupa Şampiyonası geçirmişti. Calafiori sanki daha fark yaratan bir oyuncu.
Cucurella.
Declan Rice mı Enzo Fernandez mi?
Declan Rice.
Bak güzel soru ama ben Declan Rice tarafındayım.
Enzo Fernandez'in çok başarılı periyotları oldu ama Declan Rice bence daha komple, daha istikrarlı bir oyuncu.
Bu da zor bir soru ama ben daha teknik olan Enzo Fernandez'den yana kullanıyorum hakkımı.
Ödegaard mı Cole Palmer mı?
Oo. İkisini de severim. Palmer.
Şu an son iki üç ayı baz aldığımızda herhalde kimse Palmer demez. Ödegaard.
Yani tüm zamanlarda Cole Palmer derim ama son dönemde Ödegaard sanki biraz daha formda, o yüzden Ödegaard.
Zor bir soru ama ben Cole Palmer diyorum.
Sancho mu Martinelli mi?
Sancho.
Jadon Sancho.
Jadon Sancho'cuyum ben ya.
Martinelli.
Trossard mı Nkunku mu?
Trossard.
Leandro Trossard.
Yedek güç Leandro Trossard.
Trossard.